Merhaba arkadaşlar, Oyun D B'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün Minecraft minigame'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugün Bounty Hunters oynayacağız. Ben de Okan. Yanımda kimse yok. Ee, şu konuyu konuşalım. Şöyle bir konu hakkında konuşalım demek istiyordum. <laughs> Ben ne saçmalıyorum. Ya da parkur yaparız şekil. Her yer free. Ee, devam edelim. Aman koyduğum. Bounty Hunters e, One in the Chamber bildiğiniz lan. Bildiğin One in the Chamber. Ha. Şimdi bu target'ınızı pusula buluyor arkadaşlar. Bu taraftan mı geliyor? O mu? Aynen. Ha. Bir. Kuşla! Uzun yıllar, uzun zamandır Minecraft oynamıyorum. Ee, bilgisayarım tamirdeydi ve ben onu aylarca, bir aydır bekledim. Haftalarca yani istedim. Aa! Ha, avım. Asiktir. Öldürdü. Avım beni öldürdü. Nasıl bir iş lan bu? Krigare. Neredesin lan sen? Burada mı? Bu tarafta aynen. Pusula doğru götürüyordu inşallah. O mu? Aynen. Oba. <laughs> Target eliminated. Target aranıyor şu an. Target'ım kim? Alin. Adını okuyamam. <gasps> Abi siktir git ya. Alim Alim aynı. Alim aynı aynen. Neredeymiş o? Aa bu. <laughs> Amına koduğum. Siktir git. Vallahi. Amına Asiktir. Asiktir. Hadi kaldım. Aa, özür dilerim arkadaşlar, arada kaldığım için. Kaç puanım var lan? Oo, puan yerlerde yedi nedir lan? Herif yirmi puan olmuş, bakma. Evet, e, target'ın yanında iki kişiyi daha öldürmüşüm diye anladım ben şu an. Evet, aa puan aldım. Yes. Lan. Ya.
Ok adamın kafasının yanından geçti ya lan. Oprası mısın lan sen? He? Daşaksız. Ana! Ya abi hep böyle oluyor ya. Ben beş tane falan vuruyorum, adamlar iki tane vuruyor, ölüyorum ya. Hoppa. I can stop. Ya abi abi herif bir tane vurdu. Herif bir tane vurdu, ben ona beş tane vurdum, ölmedi, gördünüz mü? Görmediyseniz boş verin. Amına kodum Bandicam'i. Yalnız bu Bandicam değil. <laughs> Ben yanlış söyledim adını. Neyse. Hypercam. Aynen. Hypercam üçte çekiyorum. Bugün enerjiyim. Ee, çünkü bir ay sonra bilgisayarım yeniden döndü ve yaz tatilim bu bilgisayar arasından dolayı mahvoldu. Ee, siktir git amına kodum. Siktir amına kodum. Oo, oo. Abi abi ölmedi mi? Abi ölmedi mi? Orası bu çocuğu. Neyse. <laughs> Amına kodum. Premiumlar akıllı ya. Premiumlar harbi akıllı. Tabi tabi kimse. <laughs> Copyright diyeceğim lan. Ah! Rastgele bodozlama salladım da oku. Gitmedi. Aa, adam combo yaptı orada, gördüm. Adam orada combo yaptı. Abi! Kaçmadım lan ben. on bir. Güzel. Bir target ee, bir target yani altı adam öldürmüş. Pardon, yedi adam öldürmüşüm. Artı bir target yani. Puan yerlerde. Abi sondan dördüncüyüm. Ondan sonra bir onu kim kullandı ilk amına koyayım ya. <laughs> Maymunlar cehennemde gibi hissettim kendimi ya. Player eliminated. iki coins. iki coins yani.
Adam nereye kayboldu ha? Target da o ya. Keşke öldürseydim. Abi öldürüyordum, ayağının dibinden geçti ya. Ha siktir, öylesine salladım, ok neredeyse vuruyordum ya. Vur şuna işte amına koyayım ya. Ne target bu? Aynen target'ı vurdum. Abi, abi siktir git ya. on dört kere ölmüşüm oha. Kaç kere öldürmüşüm? İyi. Eliminated. Bounty Hunters puan avcıları demek değil mi? Neyse güzel oynadım ya, güzeldi bence. En azından bir aydır oynamamının zararlarını gördüm. Artı bir aydır One in the Chamber falan hiçbir şey oynamadım. Ama ben bu bölümde devam edeceğim, başka bir oyun oynayacağım. Yani Creeper Attack denilen bir oyun var. O oyun çok güzel geldi bana. Hatta çok güzeldi. Geldi değil. Creeper Attack, Creeper Attack. Aynen burada. Fakat giren yok mu ya? Aha. Uh, uh, of girdim, son anda girdim. <laughs> Abi son anda girdim. Of tamam. Ha başla. Creeper'lar nerede? Şurayı tut aynen. Her yeri tuttular amına koyayım. Orayı değil de şuraya gideceğim ama. Zıplayarak vursanız mallar. Coinleri alayım da. <laughs> Abi pislik yapıyorum ya. Yaptığım pislikten başka bir şey değil. Eee Wave iki aynen. Hoppa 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 hop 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 hop. Hoppa hop kill. Aynen. Drop kill. Motherf. Onu söylemeyeceğim. Oğlum ne şey yapıyorsun ya? Öldüreceksin şöyle amına koyayım. Kim öldürdü? Ben öldürmemişim, onu anladım. Ee, <laughs> zombi falan da öldürebilirim yani. Zombi çıktı mı ki? Çıkmıştır büyük ihtimal. All creepers are dead. Uuu, merhaba güzel. Tipim çok şekil ama. <laughs> Amına kodum.
Oh! Abi ben öldürdüm. İnanamıyorum, ben öldürdüm. Onları ben öldürdüm. Hesabını soracaksınız oğlum. Ben burayı tutayım. Başla. Deminden beri adam öldürüyorum. Bir bok olmadı amına koyayım. Heh. Girdim sıralamaya yine. Bu creeper'lardan bayağı para geliyor ya. <gasps> Iron Golem. Abi bana gelme. Abi bana gelmeyin. Bana gelmeyin lan. Heh. İyi Creeper gelmiş. Creeper kardeş. Bacı kardeş. Sen zombi al. Hayır. Creeper'ı ben öldürmeliydim. Amına koyacağım o ya. üç Creeper kalmış. Lan. Abi o kadar uzatmayın ya. Iron Golem'den düştü lan onlar. Çüş. Vay amına koyayım. <laughs> Küfür etmek istememiştim ama. Bağırarak bir de konuşuyorum. Küfür edersem. Evet, dört yüz yirmi altı kili kim aldı? E ben. Ama ben aldım kili abi ya. dört. Zombi mi öldürdüm lan? Ya. Ben burayı tutuyorum, hadi siz gidin. Ben burada proyum. Kendi başına pro. Ha, adam aldı ya, helal olsun bana. Bu oyunu iyi oynuyorum ya. Bir de takım çalışması olsa bize. Takım da ta takım çalışması denen bir şey yok. Baksana amına koyayım, daha ne daha. Siktir lan, gelme. Gelme. Ha, kızmış o. Sen gelme. Öleceksin zaten amına koyduğum malı. Neye çattı insan artık. Zombiye mi çattın, ne yaptın amına? Zombi gelme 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 amına korum gelme. Siktir lan. Yarak. Sus. Terk ederken yanına alma. Ha, bir saattir şey açık olduğum için. Bir dakika lan, ne bir saati? Neyse.
Ha ben geçen de şey bir saat açık kalmıştım. Hatırladım. Hypixel'deydim. Takılıyordum öyle. Paraları topluyorum ben amına koyayım. Yani orada adamlar Iron Golem'le cebelleşiyor. Ben burada Creeper öldürüyorum. Ne kadar güzel lan. Next Wave'i hatırladım şu an. Şurada şey çıkar mı ya skeleton? Ok atıyor falan, sinirimi bozuyor amına koyayım. Hiç sevmiyorum skeletonları ya. Acayip nefret ederim. Ha, hatırlarsanız benim serilerimde beni engelleyen tek şey skeletondur. Minecraft serilerinde, yani Survival serilerinde beni engelleyen tek şey skeletondur. Lan lan bana dalma, bana dalma sikerim. <gasps> Oh Creeper, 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 öldürün lan. Patladı. Ya amına koyacağım ama ya. Ya abi ya, öldürün lan. Amına koyacağım. Lan. Vur lan, vur. Vur amına koydum lan, vur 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 keke. Ha vurdu. Buradan gelir büyük ihtimal Evil Loot. Ee, ben burayı bekliyorum. Creeper left. O o gelmesin, o gelmesin, amınıza korum. Ya. Takım çalışması denen bir şey yok ya. Harbi amına koyacağım. Siktir git lan. Amına koydum zombisi. Bu sefer Creeper'lar daha hızlandı gördüğünüz gibi. Tek aldım gördünüz mü? Kafasına tek attım of. Güzel para kasıyoruz böyle. Abi abi o doğmasın abi. Abi sikerim. Oo son anda aldık la. Oğlum son anda aldık var ya. Ben ortada kalacağım abi. Hangisi nereden geliyor görürüm bütün. Amına kodum. Aa! Oh! <laughs> Bana ne vurdu orada? Ya siktir git. Siktir git lan. Creeper'ı öldürmem lazım. Öldüreceğim amına kodum Creeper'ını. Öldüreceğim, öldüreceğim. Abi, abi, abi engel oluyor zombiler. Amına kodum zombileri. Lan vurun. Ha, aferin lan size. Aferin lan size. Adamsınız lan.
Ee, altı yüz doksan yedi. Evet, Iron Zırh dizebilirim şu an. I'm afraid the monster, this on the market. You're on with the voices, this on my head. Abi şunu öldürürsem ne güzel olur değil mi? Yardım edin öldürelim lan şunu. Puştu. Ha, iki tane var. O zaman tamam abi. Attım attım duymadım. Attım attım duymadım. Ananın. Amına koyarım senin ha. Gel lan buraya. Yalnız Iron Golem benim peşime düşerse çok fena olur. Oh, oh. Abi, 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 abi. Ya abi. Ya abi. Lan o o Creeper'ın önünde doğdum lan. Creeper'ın önünde doğdum. Patladı mı? Patlamış amına koyayım ya. Patlamasın o. Patladı. Trailer'da can denen bir şey kalmadı. Can namına bir şey kalmadı abi. <gasps> Abi, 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 abi beni sik abi. Abi bunu öldür, bunu öldür, bunu öldür. Acayip fena, acayip fena. Öldür lan şunu. Iron Golem değildir inşallah o. Değilmiş. Vur. Aynen. Böyle. Bundan böyle herkese söyle. Bun... <gasps> Aa, abi bu tek başına gelmiş buraya kadar. Ya ne yapıyorsunuz ya? Dikkatli olun az. Abi ikisi aynı anda geliyor. İkisi aynı anda geliyor. Ya, yapılmaz böyle şey. Olmaz. İkisi aynı anda gelmez. İkisi aynı anda gelemez. Arkadakini alın lan. Abi korkum yok. Hadi, hadi öldür, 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 öldür. Ölsene amına kodum. Aha oyun bitti. Mallar. Ciddi malsınız. Neyse e, ben videoyu burada bitireyim. G G. Hep on sekiz round dayanabiliyorum ya. Böyle olmaz ama. Haydi e, ben videoyu burada bitireyim. Çok güzeldi. Bu bölümün adı Arcade Game olsun. E, videoyu beğendiyseniz like atıp yorum atın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bitirsene.